Merhaba İçerik Zamanı izleyicileri. Bugün, Türkiye pazarında heyecanla beklenen bir modeli inceleyeceğiz. B Y D Dolphin. Çin merkezli elektrikli araç devi B Y D'nin bu modelini, özellikleri, Türkiye'ye tahmini geliş tarihi ve fiyatıyla ele alacağız. Ayrıca, Dolphin'in burada hangi rakiplerle mücadele edeceğine de göz atacağız. Haydi başlayalım. B Y D hakkında kısa bilgi. B Y D'yi tanıyalım. Kısaca B Y D'den bahsedelim. B Y D, Çin'in en büyük elektrikli araç üreticilerinden biri ve dünya çapında hızla büyüyor. Dolphin modeli, B Y D'nin uygun fiyatlı ve şehir içi kullanım için tasarlanan modellerinden biri. Bu modelin özellikle Avrupa ve Türkiye'de ilgi çekmesinin nedeni, şık tasarımı, uygun fiyat aralığı ve teknolojik özellikleri. B Y D Dolphin'in Türkiye'ye gelişi ve fiyat beklentisi. Türkiye'ye gelişi ve fiyat beklentisi, Dolphin'in Türkiye'ye gelmesi iki bin yirmi dört'ün sonları veya iki bin yirmi beşin başında bekleniyor. Peki fiyat ne olacak? Türkiye'de elektrikli araç vergilendirmesi dikkate alındığında, Dolphin'in başlangıç fiyatının sekiz yüz bin Türk Lirası ile bir milyon Türk Lirası arasında olması bekleniyor. Bu fiyatlandırma, onu Türkiye'deki diğer popüler elektrikli araçlarla rekabet edebilir hale getiriyor. B Y D, uygun fiyat politikasını koruyarak, özellikle şehir içi kullanım için Dolphin'i çekici bir seçenek haline getirebilir. B Y D Dolphin'in teknik özellikleri. Batarya ve motor özellikleri. Dolphin'in en dikkat çekici özelliklerinden biri, B Y D'nin geliştirdiği L F P batarya teknolojisini kullanması. Bu batarya, yüksek dayanıklılık ve uzun ömür sunarken, hızlı şarj kapasitesine de sahip. Türkiye'de en çok tercih edilecek versiyonun dört yüz kilometre menzil sunduğu belirtiliyor. Motor gücü ise yaklaşık yetmiş doksan kilowatt arasında değişiyor. Bu, özellikle şehir içi kullanımlar için oldukça ideal bir güç sunuyor. Performans ve hız, Dolphin, şehir içinde rahat bir sürüş deneyimi sunarken sıfır yüz kilometre hızlanmasını yaklaşık on saniyede tamamlıyor. Bu, onu hızlı ve çevik bir araç haline getiriyor. Ancak performans meraklıları için belki daha üst seviye modeller daha uygun olacaktır. Tasarım ve iç mekan özellikleri. Dış tasarım, Dolphin, kompakt ve modern bir tasarıma sahip. Hem genç kullanıcıları hem de aileleri hedefliyor. B Y D, aracın aerodinamik yapısını ve şık çizgilerini koruyarak Dolphin'i göz alıcı hale getirmiş. Ayrıca, L E D aydınlatmalar ve sportif detaylar da dikkat çekiyor. İç mekan, iç mekanda da kullanıcı dostu bir tasarım görüyoruz. on iki nokta sekiz inçlik dokunmatik ekran, araç içi eğlence sistemi ve dijital gösterge paneliyle oldukça teknolojik bir atmosfer sunuluyor. Ayrıca, koltuk döşemeleri ve geniş diz mesafesi sayesinde hem konforlu hem de pratik bir araç olarak dikkat çekiyor.
Güvenlik özellikleri ve teknolojiler. Güvenlik özellikleri, Dolphin, çarpışma önleme sistemleri, şerit takip asistanı ve adaptif hız sabitleyici gibi gelişmiş güvenlik özellikleriyle donatılmış. Aynı zamanda, B Y D'nin kendi geliştirdiği Blade Battery teknolojisi, bataryanın daha güvenli olmasını sağlıyor. Yani hem araç güvenliği hem de batarya güvenliği açısından kullanıcıları tatmin edici özellikler sunuyor. Diğer teknolojiler, araç içi sesli komutlar, kablosuz şarj, Apple CarPlay ve Android Auto uyumluluğu gibi teknolojiler de mevcut. Bu da Dolphin'i teknoloji açısından zengin bir araç yapıyor. B Y D Dolphin'in rakipleri ve karşılaştırma. Rakip modeller ve kıyaslama. Türkiye'de Dolphin'in en büyük rakipleri M G dört Elektrik, Hyundai Kona Elektrik ve Renault Zoe gibi modeller. Örneğin, M G dört Elektrik, benzer fiyat aralığında olup dört yüz elli kilometreye varan menzil sunuyor. Hyundai Kona ise daha yüksek fiyatlı ancak marka bilinirliği ve teknik desteği açısından avantajlı. Dolphin'in, özellikle uygun fiyatı ve B Y D'nin teknolojik altyapısıyla bu rakipler arasında öne çıkması mümkün. Hangi kullanıcılar için uygun? Genç sürücüler, şehir içi kısa mesafe kullanıcıları ve elektrikli araca geçiş yapmak isteyen aileler için Dolphin oldukça ideal bir seçenek sunuyor. B Y D Dolphin, özellikle Türkiye gibi elektrikli araç pazarının hızla büyüdüğü ülkelerde ciddi bir ilgi görebilir. Şık tasarımı, yüksek teknolojik donanımı ve uygun fiyatıyla dikkat çeken bu model, iki bin yirmi dört sonlarında veya iki bin yirmi beş başlarında Türkiye'de satışa sunulabilir. Bu videoyu beğendiyseniz, daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.